Merhaba arkadaşlar, ben Alper Gaming Bets TR veya Game Cruise TR'nin yeni bir bölümünde daha hoş geldiniz. Bu çok uzun, biraz kısaltalım her neyse. Bir istekte bulunacağım. Şu anda çektiğim video tahminen 10-15 dakika sonra şu kısımda olacak. Tabi siz koyulduğundan 15 dakika geçmeyecek. Ama tahminen 14 gibi koyacağım bu videoyu. Saat 14 gibi. Neyse. Bugün neyse onu anlatmayayım, boş verin. Birkaç oyun çekeceğim. Hangisini çekeyim diye. Şu anda hepsi aklımda değil. Şöyle bakayım. Hangi oyunları koymuştum ben buraya? Heh. İki şık daha varmış. Evet, Metro 2033 ben çekmek istiyorum çünkü güzel bir oyun. Hem başka Towns çekebilirim. Dishonored belki, bilmiyorum. Bunu oy vermeyin, çekmeyeceğim. Metro 2033 çekebilirim. Amnesia The Dark Descent çekebilirim. Happy Wheels çekebilirim. Kararınızı verip bu videomun altına söyleyin çünkü kimse Facebook takmıyor, bunu biliyorum. Olmadı Metro 2033 isteyenler beğensin. Amnesia isteyenler yorum atsın. Diğer oyunları isteyenler de ismini yorum olarak yazsın. Görüşürüz. İyi günler.